Çok komik boncuk. Aa. Gene mi telefonum çalıyor? Bip bip çık. Alo efendim Boncuk. Ne, bana mı geleceksin? Şey ama evde yemek yok. Annenle mi geleceksin? Ne? Ha, benim annemi de mi getireceksin? Ay o çok yemek seçer ya. Yok bir şey demedim. Pardon. Neyse ben kapatıyorum. Hadi o zaman bay bay. Ah. Ne yapacağım ben? Aha buldum. Hem programımı çekerken hem de nefis bir yemek yapabilirim. Gidip kameramı getireyim. İşte kameram. Evet. Şimdi de şu. Arkadaşımı arayayım. O çekiyor. Bip bip. Alo kanka. Ha, gene film seti için gelebilir misin? Film seti diyorum işte. Şey çıkacağım. Peki. Tamam. Ne zaman gelirsin? 5 dakikaya mı? Onu 1 dakika yapsak? Of, yürüyerek mi geleceksin? Ya, otobüse falan mı sen? Of, iyi anladım ben senin derdini. Hadi neyse kapatıyorum. Bay bay. Üf, neyse. Bir dakikaya kalmaz gelir. Bir dakika sonra. Tık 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 tık. Oh, geldim. Çık. Hoş geldin. Hoş bulduk kanka. Oh. Ay, gene film seti için. Evet, orada da çok dağınıklık var. Her neyse sen boş ver orayı. Hadi. Oy. Başlıyorum. Pardon arkadaşlar. Neyse. 1, 2, 3. Kamera. Merhaba hanımlar. Bugün sizler için, yani daha doğrusu arkadaşlar. Bugün sizler için nefis ama nefis ama yalnızca da çok basit bir tarif göstereceğim. Çok aceleniz olduğu zamanlar yapabilirsiniz. Bu gene benim uydurmam. Biliyorsunuz benim kendi uydurduğum tarifler var. Her kadının tabii ki de bir kaşığı vardır. Benimki de kaşık setimin içinde. Şöyle. Evet. 2 tane kaşık alıyorsunuz. Bir tanesi bisküvileri kırmak için. Bir tanesi de onu karıştırmak için. Burada benim bisküvilerim var. Şöyle. Marka belirtmeyeceğim. Şu şekilde bisküvilerim var. Bisküvilerimi kullanacağım.
Çünkü bugün bisküvili pasta yapıyoruz. Şöyle. Ondan sonra süt gerek. Hemen onu da alalım. Evet, şimdi sütümüzü alalım. Ay. Açamadım bir türlü şu dolabı. Evet, süt. Ve bir de aroma katabilirsiniz. Ama ben aroma katmayacağım. Aroma katabilirim ama ben yaban mersinli isterim. Ama tabii ki ay <laughs> tabii ki yaban mersinleri siyah çıkacak. Kreması kendiliğinden oluşuyor diyemiyorum. Şimdi bir de krema alacağız. Benim kremam her zaman dolabımın altında vardır. Bunu dondurma yapmıştım ama. Evet, şöyle bu da kremam. Kremayı ben şöyle bırakayım, bir kenara çekeyim. Evet. Öncelikle bir kap almamız gerek. Evet, kabımızı aldım. İlk önce olarak sütümü kabımın içine boşaltıyorum. Ne kadar sütümüz varsa. Bir kutu gidecek şekilde alıyoruz. Tamamdır, sütümüz de oldu. <coughs> Peki şimdi ise sütümüzü şöyle kenara çekiyoruz. Ve bunu da kenara çekiyoruz. Sıra geldi bisküvilere. Bu bisküvileri de alıyoruz şöyle. Ezmeden önce süt kutusuyla eziyoruz. Daha rahat oluyor. İçinde azıcık sütünüz kaldıysa üstünü birazcık sütle ıslatabilirsiniz. Ben azıcık ıslatacağım. Azıcık sütüm kaldı. Tamam. Sonra süt kutusuyla ezelim. Ondan sonra ise bunu kabımıza koyabiliriz. Orada da biraz ezeceğiz. Şimdi şöyle ezmek için alayım ben. Üstü ya, of. Şöyle. Girmiyor da ya. Sinirlerim bozuldu. Ay bir gir. Neyse. Şöyle. Tamam, iyice ezildi. Şimdi bu kabı götürüyoruz fırına. 45 derece ayarlayabilirsiniz. Tezgahın üstünde yürüyorum. Peki. 45 dereceyi ayarladım. Biz de o sırada şuraları bir toparlayalım. Toparlamadan önce pişmiştir, yani pişmiş olabilir. 45 dakika sonra. Ah, hazır sanırım. Bip bip bip. Bip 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 bip. Tamam, aldım ya. Bip bip bipliyor.
Evet. İşte bu şekilde nefis nefis bir tane pasta. Çok güzel birazcık diledim. Kremasını ben önceden sıkmıştım. Yani çıkardığınız zaman sıkıyorsunuz. Yaban mersinlerinde ezip suyunu sıkıyorsunuz. Sonra da üstüne şey yapıyorsunuz. Sonra da bisküvilerle orayı kapatıyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. Çok lezzetli bir bisküvili pasta oldu. Şimdi ama annem, arkadaşımla birlikte yiyeceğim. Her neyse. Afiyet olsun ve kolay gelsin. O geldiler sanırım. Tık tık tık.